Çörek otunu kullanmaya devam edin. Çünkü onda ölümden başka her derdin devası var. Ya Ali, yemeklere otunu koy. Ona ölüm hariç her derdin devası vardır diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu söylerken bizlere, bizler de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şerifini söyleyip sizlere çörek otu yağından bahsediyoruz. Değerli kardeşlerim, otu yağı insan olanlar varsa, beyninde tümör hastası olanlar var, tümörü, nezle, grip, efendim, damar tıkanıklıkları, kanser, bel ağrısı, bel fıtığı, boyun fıtığı, akciğer, karaciğer, işte buna benzer birçok hastalıklara faydası vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ölüm hariç her derde devadır dedi. Sıkı çörek otu yağını sizlere gönderiyoruz. Kime? 0212 975 0143'ü arayan herkese kaç paraya? 59 liraya gönderiyoruz. 59 lira, sadece 59 lira, 100 lira değil ha. 60 lira, 70 lira da değil, 59 lira. Bilginiz olsun. Biz paramız çok, aktarlardan tanesini 10 liraya veyahut da 20 liraya alırız derseniz o ayrı bir konu. Tabii o kendi bileceğiniz bir şey. Ama biz burada diyoruz ki hep kardeşlerimize faydalı olalım. Onların paraları ceplerinde kalsın. Biz onlara bir değil, iki değil, üç değil, tam 9 şişe değil, 10 şişe çörek otu yağını onlara gönderelim diyoruz. Kime? 0212 103 0 2 0143 aradınız. Sadece bir çağrı bırakın. Uzun uzun çaldırmanıza gerek yok. 2-3 kere aramanıza da gerek yok. Kardeşlerimiz size dönecekler. İsim, soy isim, adres alacaklar. Ödeme kolaylığıyla birlikte Türkiye'nin neresinde olursanız olunuz sizlere 10 şişe çörek otu yağını 59 liraya göndereceğim. Bugün bir kardeşim aradı beni. Aynen şu sözü söylemişti. Hocam, Allah razı olsun senden. Biz özellikle, bakın özellikle çörek otu yağını ve gönderdiğiniz kemeri aldım, kullandım. Bel ağrısı, bakın bel ağrısı çekenler. Özellikle bel ağrısı vardı, bel fıtığı diyorlardı. Ameliyat ettim. Hocam belime bir hafta masaj yaptırttırdım. Daha sonra da sıcak tuttum. Şu anda da iyiyim elhamdülillah diyordu.
Birçok kardeşimiz var. Bizleri arayıp da hocam ben çörek otu yağındım da çörek otu yağından işte ayaklarımızı ayaklarımızda damaklığı vardı. Beynimizde sıkıntı vardı. Kulakta, yüzümüzde, boğazımızda ödemler vardı. Hocam nefes darlığı çekiyordum. Nefes darlığı için kullanılan tüpler var böyle fısfıslar. Ondan kullanıyordum hocam. Onu dahi bıraktım diyen anneler, ablalar, kardeşler biliyorum. Sadece Peygamberimizin şu sözü kulağımızda kalsın. Ölüm hariç her derde deva, soğuk sıkım, çörek otu yağı sizlere gönderiyoruz. Kardeşlerim de diyor ki ya hocam Allah razı olsun, sizin çörek otu yağı sayesinde ayağa kalktım. Elhamdülillah. Hangi birini söyleyeyim ki? Hangisini anlatayım ki? Ameliyat masasından kalkanları mı? Yoksa sen öleceksin, doktor öyle demiş. Sen öleceksin 6 ay sonra. Hatta birisini aramış. Annen ne alemde demiş. O da iyi elhamdülillah hocam demiş doktor. Allah Allah demiş ya. Annen demiş 6 ay içerisinde ölmesi lazımdı. <laughs> Ya insanlar bakın arkadaşlar. Böyle gülüyoruz da ağlanacak hallerimize gülüyoruz ha. Doktor öyle demiş. Annen demiş 6 ay içerisinde ölmesi lazımdı. Nasıl olur demiş ya. Yaşayamaz. Niye? Allah Celle Celaluhu ona hayırlı uzun ömürler versin. Allah Celle Celaluhu ona ömür verirken sen yanında mı olman lazımdı doktor bey? <laughs> Onun için kardeşlerim aklımızı başımıza alalım. Ölüm hariç her derde deva, soğuk sıkım, çörek otu yağı. Türkiye'nin neresinde olursanız olunuz, bir şişe değil, 5 şişe değil, tam 10 şişe. Evet, 10 şişe çörek otu yağını 59 liraya gönderiyorum. 0212 975 0 0212 975 0143. Ara ara. Hiç durma ara. Hadi bakalım. Hasta olup düşme dara.